Selam, ben Aktila. Bu videomda sizlere Node.js çalışma ortamını kullananların en çok aldığı 3 basit hatayı sıraladım. Video boyunca hataların nedenlerine ve çözümlerine göz atacağız. Hadi başlayalım. Is not defined hatası. En çok alınan hataların başında olarak gördüğüm için ilk sıraya alma gereksinimini duydum. Şimdi çoğu kişi bu kadar kolay bir hatayı neden ilk sıraya aldığımı sorabilir. Fakat benim çoğu kodlama videomdan sonra insanların bana en çok döndükleri konu tam olarak bu hatayla başlıyordu. Hatamızın ana nedeni bir değişkeni tanımlamamamız veya belirtmememizden kaynaklanmaktadır. Hatamızın çözümü ise çok basit. Değişkeni tanımlamak. Basit bir örnek üzerinden anlatacak olursak, şu an ekranda gözüken kod bloğunda result girdisini konsola yazdırmak istemiş. Fakat result değişkeni tanımlanmamış. Çok kolay bir şekilde üstte result verisini tanımlayarak çözebiliriz. Unexpected token hatası. İkinci sıraya bu hatayı almamın nedeni insanların en çok aldığı ikinci hata olarak tanımlayabiliriz. Hatanın sebebi ve çözümü ise yine çok basit. Tabi 500-600 satır gibi bir girdiyle çalışıyorsanız ve bu hatayı almışsanız biraz dikkatli bakmanız her şeyi çözecektir. Bu hatanın çözümünde parantezleri ve ifadeleri kontrol etmenizi öneriyoruz. Büyük ihtimalle bir parantezi kapatmayı unuttunuz ya da bir noktalama işaretini yanlış girdiniz. Örnek olarak şu an ekranda gördüğünüz kod bloğunda result bir sayı fakat string ifadesi içinde verilmiş. Daha sonrasında ise bu number'a döndürmek istenirken bir parantez eksik konmuş. Çözüm ise çok basit. Bir parantez daha ekliyoruz. Await is only valid in async function hatası. Yine çok alınan bir hata ile devam ediyoruz. Yeni başlayanların çok aldığı hatalardan biridir. Hatamız bir fonksiyon içerisinde await kullanmamız ile beliriyor. Hatamızın çözümü ise yine çok basit. Şu an ekranda gördüğünüz kod bloğunda gördüğünüz üzere bir fonksiyon var. Hatamız bir fonksiyon içerisinde await kullanmamız ile beliriyordu. Hatamızın çözümü fonksiyonumuzu async fonksiyon haline getirmemiz olacaktır. Tıpkı şu an gördüğünüz gibi sadece başına async ibaresi ekledim ve hatamız çözülmüş olacaktır. Evet, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu yeni formatımız hoşunuza gittiyse alt kısımda bulunan beğenme tuşuna tıklamayı, onun dışında alt kısımda bulunan yorumlar kısmından bu yeni format hakkındaki görüşlerinizi bana bildirmeyi unutmayın. Bunun dışında kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda ve bir sonraki yeni podcast tarzı serimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.